Merhabalar, ben Serkan. Bugünkü videomuzda minik bir trafik lambası yapmaya çalışacağım. Ama daha öncesinde çok güzel bir haberim var. Bundan sonra deney ve hobi malzemelerini alabileceğimiz çok güzel bir adresimiz oldu. Zincirmarket.com. Açıklamalar kısmında linklerini verdim. Videoyu izledikten sonra, video izlemeden önce gitmeyin. İzledikten sonra tıklayıp sitemizi inceleyebilirsiniz. Burada işte söylediğim gibi hobi malzemeleri, deney malzemeleri olacak. Şimdilik birkaç çeşitle başlıyoruz. İlerleyen zamanlarda sizlerden de talep gelirse çok daha yeni ve güzel çeşitlerle devam edeceğiz. Reklam kısmını geçtik. Şimdi trafik lambamızı yapmaya başlıyoruz. Şimdi Zincir Market üzerinde bulacağımız şöyle bir setimiz var. Deney setimiz. Buradaki malzemeleri kullanarak yapacağım. Trafik lambası için ne lazım bize? Şöyle bir tane geniş tahta. İki tane şu ince tahtalardan alalım. Pil yuvası lazım olur bize. Sonuçta pilli, ışıklı bir şey yapıyoruz. Kalem pilimizi ayıralım. Krokodil lazım olmayacak. Şöyle bir tane beyaz, bir tane kırmızı, bir tane de yeşil led. Bunlar bizim trafik lambamızı yapmak için yeterli. Diğerleri motorumuz var, pervanemiz var. Şöyle bir kablomuz var. Bunları kullanmaya gerek yok. Setimizi ayırabiliriz. LED'lerimizi yerleştirmek üzere ben böyle işaretledim. 3 tane delik açıyoruz. Böyle birer damla silikon damlatıp kırmızıyı yerleştiriyorum. Ortada sarı için beyaz kullanacağım. Beyaz led ve en altta yeşil led. Bu şekilde yapıştırdık. Hemen arkasını çevirelim. Şöyle uzun bacaklar sağa, kısa bacaklar sola. Sağ, sol, sağ, sol. Sonra bu ayırdığımız uzun parçaları bir araya getiriyoruz. Bunlar serbest kalacak. Şöyle üstten de keselim. Bu tahta çubukların en sevdiğim tarafı bu. İstediğiniz gibi makasla kesebiliyorsunuz. Üstüne de ilaç kutumuzu yapıştıralım. Şöyle küçük bir çubuk yardımıyla trafik lambamızı pil yatağına yerleştiriyorum. Şu üçünü birleştirdiğimiz bölüm vardı. Direkt kırmızı çıkan kabloyu buraya bağlıyorum. Bu şekilde boşta kalan uçlar vardı. Bakın yeşil, sarı, bu beyazı sarı olarak kullanacağız ve kırmızı. Biraz şeklini şemalini düzeltelim. Zaten trafik lambamız hazır.
Son rötuşlarımızdan sonra trafik lambamız hazır. Kırmızı, sarı, yeşil. Tabi böyle farklı anahtarlar bağlayarak bunu otomatik hale de getirebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Açıkta kalan uçlar. Yeşil, sarı ve kırmızı. Trafik lambamız bu. Vay, böyle de güzel oluyor bak. Evet, artık videonun sonuna geldik. Şimdi açıklamalar kısmında zincirmarket.com'a girip ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşçakalın.